Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bir para kazanma videosu. Bugün nasıl para kazanacağız derseniz, bugün internet üzerinden görevleri yaparak bir site üzerinden para kazanacağız. Bugün gösterecek olduğum site henüz yeni fakat seksen dokuz kişiye dört bin beş yüz T L küsür para kazandırmış. Yani paranızı güvenli bir şekilde kazanabilirsiniz. Şimdi isterseniz para kazanacağımız siteye geçelim. Ama bunun öncesinde arkadaşlar videomuza bir like ve bir yorum atmayı unutmayın. Siteye geçmeden şimdiden teşekkür ederim. Like attığınızı gördüm. Şimdi Google Chrome'umuza giriyoruz. Google Chrome'umuza girdik mi buraya Gold görev yazıyoruz arkadaşlar. Evet, buraya Gold görev yazdık. Burada e, ilk başta sizden üye olmanızı istiyor. Tabii ben yine her zamanki gibi burada hesabım açık fakat sizden üye olmanızı isteyecektir. Bunun haricinde bir de bu Gold görevimizin Android ve iOS uygulamaları da mevcut arkadaşlar. Adamlar yani sağlam bir şekilde girmiş. Diğer görev siteleri gibi değil. Ve tasarımı da gördüğünüz gibi farklı, daha güzel bir şekilde. Şimdi toplam görev sayısı yirmi yedi tane görevimiz varmış. Toplam üye sayısı üç yüz elli iki ve iki yüz yirmi dokuzu şu anda aktif bir şekilde arkadaşlar. Yani bot üye yok. Ee, bu kazandığınız tutar ve toplam bu zamana kadar kazandırdıkları tutar dört bin beş yüz kırk beş arkadaşlar. seksen dokuz üyesi kazanmış bu parayı. Şimdi burada öncelikle e, sitemizin arayüzü bu yani. Burada görevlerimiz var arkadaşlar. Mesela demiş ki Gmail dört yazmış. Ya büyük ihtimal dört tane Gmail bu. <clears throat> Katıl dediğinizde burada görevi yapıyorsunuz. Mesela burada Gmail beş, Gmail, Instagram artı Gmail, böyle değişik değişik görevler var. Trivasor nedir ben de bilmiyorum. Ee, ama bugün de ben de bu, bu siteye başlarım yani. Bu arada bulduğum sitelere ben de başlıyorum artık arkadaşlar. Ben de hazırda on tane sitem var. on tane site. Ee, bir gün bu arada arka, arkadaşlar on tane para kazandığım siteyi sizlere çekeceğim kanıtlı olarak. Ee, siz de hepsini göreceksiniz. Aylık ne kadar kazandığımı. Ee, burada görevlerimiz var. Onun dışında bir gezelim. Burada anketler kısmında ne varmış? Anket herhalde burada arada anket yapıyor arkadaşlar. Anket sorusu, anket puanı, kontenjan ve oyla. Günlük bonus yazmış. Günlük bonus, bonus beş puan veriyor size. Ödülü al diyelim. Evet, beş puanımız geldi. Onun haricinde görevlerim var. Görevlerim kısmı var. Şu anda bize özel bir görev yok herhalde. Ve rank şu anda e, rank sistemi var burada. Ama burada bir tek gümüş rank var şu anda. Herhalde yeni olduğu içindir. Destek, e, destek talepleri var ve finansalda da büyük ihtimal para çekme kısmı var. Şimdi burada paramızı nasıl çekiyoruz arkadaşlar? Papara ve banka hesabı olmak üzere. En az Puanınızın karşılığı sıfır nokta beş T L. Yani bu sıfır nokta beş T L ediyorsa beş yüzü bunun, e, beş T L eder. Yani beş yüz puan yaptığınızda beş T L gibi bir rakam alıyorsunuz. Bunu banka hesabınıza da çekebiliyorsunuz bu arada beyler. Blog dediği neymiş? Ona da bakalım. Gmail aç sat taktiğiyle en iyi, en ince ayrıntılarıyla. Evet arkadaşlar, burada da kendi hakkı, haklarında şeyler yazmışlar herhalde. Evde ek iş. Bu arada yani telefonunuzdan da günlük olarak görevlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beş T L'ydi ya beş yüz tanesi. Şimdi hesaplayalım. Mesela şu anda buradaki görevleri yapsak herhalde beş yüzden fazla çıkartırız arkadaşlar. Yani günlük büyük ihtimal beş T L'den fazla buradan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. Başka herhangi bir burada gösterebileceğim bir şey yok. Burada gece modu varmış diyeceğim de çalışmıyor herhalde. Aynen çalışıyor. Pardon. Duyurular, toplu mail atmak isteyenler V P sağ alt köşeden admin'e atabilirler. Yani toplu Gmail satmak isteyenler demiş. yüz puan bir T L'dir demiş. Evet, dediğimiz gibi beş yüz puan beş T L e, ediyor arkadaşlar. Ve daha az önceki gördüğünüz görevleri yaptığınızda rahatlıkla bu siteden günlük on T L para kazanabilirsiniz. Sitemiz aktif hale getirilmiştir. Sıfırdan görevlere başlıyoruz ve site gerçekten de dediğimiz gibi yeni açılmış. Ee, burada da canlı desteğimiz var. Buradan tıkladığımızda direktman WhatsApp'a düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bugünkü videomuz da buraya kadardı. WhatsApp açılmasın. Çünkü WhatsApp'ta özel şeylerim var. Şöyle girelim. Ee, bugünkü videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Ben sizlere yardımcı olduğumu düşünüyorum. Benim yaptığım gibi her videomda bunu bastıra bastıra söylüyorum. Benim yaptığım gibi siz de gösterdiğim en az beş siteye yaparsanız aylık bin liranız ceptedir beyler. Bilginiz olsun. Şimdiden size iyi para kazanmalar. Eğer ki videomu beğendiyseniz tekrardan söylüyorum. En azından bir like ve bir yorumu esirgemeyin. İyi günler, iyi eğlenceler.